Nefes, iyi misin? Sancı mı girdi? Ne oldu?
Yok Tahir, sadece sarılmak istedim o kadar.
Ula kızım korkuttun ya beni.
Korksanız iyi edersiniz beyefendi.
Mustafa abim gibi mi?
Ya Tahir gülüyoruz falan ama ya ben Asiye ablaya söyleyeceğim ama söyleyemiyorum bir türlü. Ya bu hülle meselesini uzatmasak mı acaba daha fazla?
Vallahi aslında benim de içimden geçen o ama sonra diyorum ki beter olsun beter.
Ay ne kadar acımasızsın.
Gel yordum seni. Şurada bir çay içelim mi?
Aslında böyle iyi ama yoruldum.
Ne ister senin o güzel iki canın?
Yani aslında çay içmesem iyi olur. Ama çay güzeldir.
Kardeşim az bakar mısın? Bize iki çay sana zahmet. Masal Hanım nasıllar?
İyiymiş iyiymiş. Selam söylüyor size. Çok öpüyormuş sizi.
Getiren götüren sağ olsun.
Hayır.
Nefes.
Çok uzun bir yoldu değil mi?
Beraber yürüdüğümüz bu yol mu? Bana hiç uzun gelmedi.
Bir kere bile yoruldum demedin. Ben neden bunu yapıyorum demedin.
Aklımın ucundan geçmedi. Sen benim kabul olmuş duamsın Nefes.
Bıraksana ayıp.
Ne lan yapsın işini.
Hayır ayıp. Bakmayacak mısın?
Bakmayacağım.
Hayır. Hayır bırakır mısın?
Ulan kim soracak ha? Efendim Devrem. Aramadın aramadın şimdi mi buldun?
Devrem, evde misin kumlukta mı?
Çay bahçesindeyiz Nefes'te, ne oldu?
Tamam, biz de geliyoruz Esma'yla.
Tamam bekliyoruz, hayırdır?
Konuşuruz gelince.
Tamam.
Ne olmuş? Ne diyor Ali?
Esma ile beraberlermiş. Gelince konuşuruz dedi. D N A meselesi mi? Tarık mı? Sen Azan'la konuştun bugün. Ne dedi? Bir şey söyledi mi?
Yok. Ee, okulda değilmiş, işleri varmış. Bir şey demedi.
Nerede kalmıştık?
Hayır, hayır. Hayır çok kalabalık, çok ayıp. Bak. Oh, öptüm. Biz hem çay içmede kalmıştık. Çok ayıp bak hadi. Çok kalabalık. Hadi bak bakayım çay. Çok güzel. Sana.